Merhaba arkadaşlar. Sendeyiz Hocam'da Divan Edebiyatı'nı artık noktalıyoruz gençler. En son kısım akımlarla noktayı koyacağız. Divan Edebiyatı'nda akımlar arkadaşlar. Haydi beraber yapıştıralım bakalım. Şimdi Türkî-i Basit akımıyla başlayalım. Arkadaşlar biraz daha adı üzerinde zaten. Türkî Basit, Basit Türkçe. Basit Türkçeyi savunan divan edebiyatı akımıdır. E, o dönemde şimdi e, Arapça ve Farsçanın etkisi şiirde, edebiyatta kendini o kadar göstermeye başladı ki. Ancak buna muhalif olan sanatçılar da vardı elbette. İşte bu muhalif sanatçılar böyle Türkî Basit adında bir akım çıkardılar ortaya arkadaşlar. Ee, Türkçeyi basitleştirmek, Arapça ve Farsça etkisinden kurtarmak için böyle bir akım çıkardılar ortaya. Özellikle on dört ve on beşinci yüzyılda etkili olmuştur. Türkçenin Arapça ve Farsça etkisinden kurtulmasını savunmuşlardır. Arkadaşlar Aşık Paşa'nın açtığı bu çığır, özellikle Aşık Paşa on dördüncü yüzyılda basit Türkçeyi savunmuştur. Ee, dili ağır kullananlara ağır eleştirilerde bulunmuştur. Açtığı bu çığıra Tatavlalı Mahremi ve Aydınlı Visali de katılmıştır arkadaşlar. Anlaştık mı? Şu iki isime ve Aşık Paşa'ya dikkat çekiyoruz. Basit Türkçe, Türkî Basit akımında gençler. Gelelim Sebk·i Hindi akımına. Sebk·i Hindi, bakın Sebk·i Hindi, Hint. Hint sarayları arkadaşlar. Şimdi Hint saraylarında bulunan şairler, Türk şairler, İranlı şairler vesaire bu Hint saraylarında bir dönem on sekizinci yüzyılda on yedi ve on sekiz, on yedinci yüzyılın sonlarında on sekizinci yüzyılın sonlarına kadar e, biraz böyle bazı olaylar oldu. Siyasi olaylar oldu. Oradan kaçan sanatçılar önce İran saraylarına, ondan sonra da Osmanlı sarayına sığındılar. İşte bu sanatçılar geldiklerinde bir Hint üslubunu da kendileriyle birlikte getirdiler arkadaşlar. İşte o Hint üslubu bizim Türk Edebiyatı'na da yansıdı. Bazı sanatçılarımız ne yaptı? O Hint üslubuna katıldılar gençler. Nedir Hint üslubu? Hindistan saraylarında ortaya çıkan Hint üslubu da lan daha ayrı be abi, kubi be. Daha ayrı arkadaşlar. Denilen divan edebiyatı akımıdır. Paradoksal söyleyişlerin, alışılmamış bağdaştırmaların, soyut imajların ve sembollerin bolca kullanıldığı bir akımdır. Arkadaşlar paradoksal nedir? Zıt, zıt söylemler. Ne diyor şair burada? Mesela sen benim ateş okyanusumsun diyor. Ateş okyanusu. Ateş okyanusu. Ateş ve okyanus. Okyanusta ne vardır? Su. Ateş, <laughs> sen benim ateş okyanusumsun ne demek? Birbirine zıt şeyler değil mi? Bak paradoksal imajlar gençler. İşte alışılmamış bağdaştırmalar, hani farklı benzetmeler. İşte soyut imajlar ve sembollerin bolca kullanıldığı akımdır Sebk·i Hindi akımı gençler. Bu da dilin ağırlaşmasını getirir, bilginiz olsun. Bu akımda dilin ağırması, ağır olması ve Söz sanatlarına yer verilmesi esastır. Bu akımı Türk Edebiyatı'na getiren Türk Edebiyatı'na getiren on sekizinci yüzyıl sanatçısı Naili Kadim'dir gençler. Naili Kadim. Edebiyatımızda bu akımı en iyi ve en fazla kullanan Şeyh Galip'tir. Galip'tir. Gençler şurayı biliyoruz. Ee, Türk Edebiyatı'na getiren on sekizinci yüzyıl, yüzyıl sanatçısı Naili Kadim. Ee, en fazla ve en iyi kullanan Şeyh Galip. Neyi hocam? Sebk-i Hindi akımını bilginiz olsun. Gelelim hocam neye? Mahallileşme akımına gelelim. Mahallileşme akımı aslında böyle hani e, resmi olarak ortaya çıkan bir akım değil. Hani sanatçıların iç dünyalarında oluşturduğu bir akım diyebiliriz buna. on beşinci yüzyılda Necati ile başlayan, on altıncı yüzyılda Baki ile devam eden, on sekizinci yüzyılda Nedim'le zirveye çıkan akımdır arkadaşlar. Nedir mahallileşme akımı? Halk söyleyişlerine, halk söyleyişlerine, deyimlerine, konuşma diline yer vermektir şiir dilinde arkadaşlar. Şiirde bakın işte divan edebiyatına ters gibi duruyor değil mi? Ancak burada dili sadeleştirmek esas değil. Bak asıl mevzu o değil. Burada di-, o şiirin içerisine halkın içerisinde kullanılan söylemler vardır, deyimler vardır. Onları alıp getirmektir. Anlaştık mı arkadaşlar? Özellikle Lale Devri'nin etkisiyle bu akım önem kazanmıştır arkadaşlar. Şunu da düzeltelim. Lale Devri diyelim. Tamam mıyız? Özellikle Lale Devri'nin etkisiyle bu akım önem kazanmıştır. Ne akımı hocam? Mahalleşme akımı. Necati Bey ile başlıyor. Baki ile devam ediyor. Ancak kimle zirveye çıkıyor? Nedim'le zirveye çıkıyor. Tabii o arada başka isimler var mı? Var. Ancak siz şu üç ismi bilmeniz, sizin üç ismi bilmeniz yeterli gençler. Gelelim hikemi tarza, hikemi üsluba. Arkadaşlar Nabi'nin ortaya çıkardığı e, bu akımda bilgilendirici şiir yazmak esastır. Şöyle. Nabi e, divan şairi hikemi, hani sanatçılar kısmında da işledik arkadaşlar, bunu da söyledik. Hikemi tarz gazeller yazmaya başlıyor. Doğru mu? Hikemi tarz gazeller yazmaya başlıyor. E, haliyle arkadaşlar bununki de bir üslup oluşturuyor. Hani e, bunu takip eden diğer sanatçılar hikemi tarzda bilgilendirici şiirlerde yazmaya başlıyor. Bu da e, divan edebiyatına bir akım olarak giriyor gençler. Evet, divan edebiyatının akımları bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video bu. E, çünkü akımlar sadece bu kadar. Dört tane. Hatta bu hikemi tarzı akım olarak da almazlar ama ben yine de burada özellikle vermek istedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, divan edebiyatını burada noktalandırıyoruz. Kendinize çok cici bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.